Asgari ücret, T L'de değer kaybı, Merkez Bankası faiz kararı. Paradan haber verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yeni asgari ücreti yüzde otuz dört artışla on bir bin dört yüz iki T L olarak açıkladı. İş dünyası ve uzmanlar çalışanın alım gücünün korunmasını olumlu karşılarken enflasyonda düşüş olmaması halinde artışın bir önemi olmadığını belirtiyorlar. yirmi bir Haziran itibarıyla gün içinde en yüksek yirmi üç virgül altmış üçe çıkan dolar T L mevcut durumda yirmi üç virgül elli yediden işlem görüyor. T L'nin sadece Haziran ayında değer kaybı yüzde on iki virgül bir oldu. Piyasalarda gözler Hafize Gaye Erkan başkanlığında açıklanacak olan ilk faiz kararına çevrildi. sekiz virgül elli puan olan politika faizinde önemli bir artış bekleniyor. Hem iç hem de dış piyasada merakla beklenen karar için uluslararası finans dünyasından Morgan Stanley on bir virgül beş puan, Bank of America on altı virgül beş puan, Goldman Sachs ise otuz bir virgül beş puan artışı öngörüyor.